Devam ediyoruz. Şu an yanımızda Yeliz Hanım var. Yeliz Hanım'ın ilk geri gelme çalışmasını yapacağız.
Merhaba.
Burası geri gelme alanı. Gördüğün gibi sarı çizgiler var. Her bir çizgi arası 25 metre. Şimdi buraya geldiğimizde müsait olan bir yere sağ sinyal verip sağa yanaşıyoruz.
Bir sonrakine
Evet, sağa yanaşıyoruz. Devam ediyorsun. Biraz daha git. Şimdi burada yapman gereken şeridi tam ortalayıp şu çizginin oraya geldiğimizde duracağız. Biraz daha gidelim.
Oy.
Hop. Debriyaj tam bas. Tamam, frene bas. Tamam.
Bunu paylaşmayalım bence.
<laughs> Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burada işte yani dururken önce debriyaj sonra fren yapıyoruz. Yani bunlar olabilir yani çalışmalarda.
Hı hı.
Şimdi geri gelme çalışmalarında şimdi ne yapacağız? Debriyaja tam basıyorsun.
Basılı. R'yi alıyoruz.
R'yi alacağız. Nasıl alıyoruz? Olmadı. Debriyaja tam bas. Şimdi dene. Evet, ses geldi. Bir daha yapalım. Evet. Bu i20 araçlarda geri vitesi mandalı şöyle kendimize çekip tam sol yaptıktan sonra geçiriyoruz. Şimdi burada istenen ne biliyor musun? Yeliz.
Hareket etmeden dümdüz.
Şeridimizden taşmadan 25 metre geri geri gelme çalışması yapacağız. İki çizgi arası 25 metre. Çok fazla bir mesafe değil. Tamam mı?
Tamamdır.
Şimdi aracımız şu anda şeridimizde düz. Sağa sola baktığımızda çizgileri görebiliyor muyuz?
Evet.
Görüyoruz. Tam güzel bir ortaladık. Evet. Geri gelirken pedalları nasıl kullanacağız? Freni bırakacaksın, hızını debriyajla ayarlıyorsun. Gaz yok.
Tamamdır.
Debriyajı ne kadar çok çekersen araç o kadar hızlanıyor. O yüzden çok fazla çekmeden yavaş yavaş acele etmeden geri geri geliyoruz. Evet.
Geleyim mi?
Başlayabiliriz. Freni bırak. Debriyajı yavaş yavaş çek. Direksiyonu hiç bozma. Şimdi buradan çizgileri takip edeceğiz. Geliyoruz, geliyoruz. Şu anda hiç direksiyonla oynamadı Yeliz.
Yok.
Çizgiye geldik mi?
Geldim.
Geldik. Duralım. Bir frene bas. Evet. Şimdi sınavda zorunluluk olmamasına rağmen şimdi geri viteste normalde geri vites ışığımız yanıyor. Ama biz yine trafiği uyarmak açısından dörtlerimizi de yakıyoruz. Dörtleri yak. Bir daha bir 25 metre geleceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Hemen çektim.
Takip et çizgileri. Şimdi yolumuzda yapıldığı için çizgiler. Şimdi biraz hafiften sağa kaçıyor.
Sanki o tarafa.
O zaman ne yapacaksın? Sol. Sol yapıp düzelteceksin. Tamam, duralım. Bir 25 metre daha yaptık. Değil mi?
Evet.
25 metre yaptık.
Daha fazla.
Şimdi böyle durumlarda olabilir yani. Sınavda böyle sağa sola kaçabilir. Şimdi burada çizgiyi takip edeceğiz. Eğer çizgimiz demin fark ettiysen onu.
Evet.
Sağa doğru daralıyorsa sol yapıyoruz direksiyonu. Yani şöyle direksiyonumuzu çok fazla çevirmiyoruz. Şu kadar çevirmen yeterli. Sonradan düzelteceğiz. Şimdi sıfırdan yapıyormuş gibi bir 25 metre daha gelelim hadi.
Arkamızda araba var.
Arkada daha mesafe var o. 25 metreye geçti.
O çıkıyor sanırım. O çıksın da.
Evet, aracımız çıkıyor. Evet, geliyoruz. Şimdi biraz daha yavaş gel. Ya, ne kadar yavaş olursan hakimiyetini daha iyi sağlarsın. Şimdi bak sola doğru kaçıyor. Ne yapacaksın direksiyonu?
Sağ.
Sağ. Bana doğru. Bana doğru.
Kaçmıyordu ama.
Bana doğru. Şimdi düzelt. Tamam. Bakalım çizgimize. Bir 25 daha yaptık. Kaç oldu ya? 25.
75.
75 mi yaptık?
3 kere geldik.
Hadi bir 25 metre daha yapalım. Şimdi bakalım. Güzel. Güzel. Direksiyon hakimiyetin gayet iyi. Tamam. Bayağı bir 25 daha geçtik. Evet, böyle. Gördün mü? Çok fazla bir mesafe yok.
Aynen.
Araç düz olursa, araç şeridin ortasında düz olunca, şimdi yolda da çukurlar falan yok. Eskiden çukurlar olunca araba bayağı bir kaçıyordu. Düz olursa direksiyonu hiç oynatmadan düz geri geliyor. Ama biz yine biraz ekstra durumlara karşı yine önlemimizi alalım. Hani çok sağa sola kaçarsa ne yapacağız diye. Şimdi yavaş yavaş çek debriyajını. Yavaş yavaş geri gelelim.
Fren basılıyız ama freni çektim.
Evet, freni bırakacağım. Şimdi mesela çok kaçtı.
Tamam.
O zaman hemen güzel topladın, düzelttin. Çok güzel. Çok güzel. Araba düzeldi. Şeridimizi ortaladık. Çok güzel.
Geldik. 25'e.
Tamam, durduk. Tamam, durmak yok. Bu işi halledeceğiz.
Bir tane daha mı?
Bak solda biraz açıklığımız var. Arabayı biraz sola doğru toparla bakalım. Sol yap, sol yap, sol yap. Düzelt. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Bu da güzel. Duralım. Bir geri vites çalışmamızı daha yapalım. Tekrar at geri vitese. Niye öyle oluyor?
Tam basılı.
Tam basmıyor. Evet, tam bastık. Yani normal vites atarken de tam basarsan debriyaja daha rahat geçiyor.
Daha kolay.
Aynen, ona dikkat ediyoruz.
Geleyim mi yine ama arkada araba var.
O şu an çizgide durdu. O çizgi durana kadar gelebiliriz. Gel bakalım. Gel. Çizgiyi takip ediyoruz. Açımız çok güzel. Ortadayız. Direksiyonu çok oynatmıyorsun. Biraz hafif sol sanki. Azıcık daha düzelt direksiyonu. Heh. Düzelt. Gel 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 gel. Çok güzel. Durduk. Tamam. Harika. Şu araç geçsin, bir son bir 25 daha yapacağız. Evet, bir 25 metre daha geri geliyoruz.
Şöyle birazcık toplayalım.
Evet, bak direksiyon hakimiyetleri görüyorsunuz. Çok milim milim oynatıyor. Toparlayınca da düz geliyoruz. Tamam. Çok güzel. Evet. Yani geri gelmeler böyle. Şimdi sanki sınavdaymış gibi bir daha durup son bir 25 metre yapacağız. Şimdi boşa al aracını.
Birinci vites al. Evet, kalkışı nasıl yapıyoruz? Dörtleri kapatıyorsun. Sol sinyali yapıyoruz.
Sol sinyal verdim.
Şimdi sol sinyal sola geçiş sinyal değil, kalkış sinyali. O yüzden düz gidebiliriz. Şimdi son bir daha duracağız. Devam et. Bir çizgi bulalım. Devam et, devam et, devam et. Evet, şu çizgide duruyoruz. Debriyajı tam bas. Yavaş yavaş frenini yap. Durduk. Evet.
Debriyajı full basılı.
Tamam. Dörtlerimizi yakalım. Evet, geri geri geliyoruz. Direksiyon hiç oynatmıyor araba düz olduğu için. Çizgimize geliyoruz. Burada komisyon yeterli diyecek bize. Tamam, yeterli, şu an durabiliriz. Çok güzel. Tamam. Evet, önde bir 25 metreye daha gideceğiz.
İlerliyorum.
Birinci vitesi attık. Sol sinyalimiz verili. Aynen böyle hissede hissede. Yani debriyajı yavaş çektik. Hareket ettikten sonra yavaş yavaş çekiyoruz debriyajı. Sinyali kapat. Devam et. Devam, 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 devam. Şimdi duruş yapacağız. Neyle duruyoruz? Sağ sinyalle duralım. Duruş sinyalimizi verdik. Şu çizgide duruyoruz. Tam bas debriyajı. Evet, az önce yaptığımız gibi dörtleri yakıyoruz.
Dörtleri yakıyoruz.
Olmadı. Çok güzel. Tamam. Evet.
Frenden yavaş yavaş çektim.
Şimdi hangisi kolay gelirse sen sol çizgiye bakıyorsun herhalde. Orayı baz alalım.
Ben ikisine de bakıyorum.
İkisine de bak. Tamam. Debriyajla hızımızı ayarlıyoruz. Çizgi gelene kadar zaten hemen çizgimize geldik. Tamam. Debriyaja tam bas. Duruşumuzu yaptık. 25 metre böyle. Bundan sonraki çalışmalarda sürekli bunu yapacağız. Çünkü sınavda kalkıştan sonraki ilk yapacağımız manevra 25 metre geri gelmek. Mantığını anladım.
Anladım.
Geri gelirken sola sağa taşmamızı istemiyorlar. İki çizgi arasında bitirdiğimizde komisyon zaten yeterli olduğunu söylüyor. Bazen de söylemiyor. Sen yine çizgiye geldiğinde durduğunda yeterli mi diye sorarsın komisyona.
Tamamdır.
O da devam edecek. İşte dur kalk sinyalleri önemli. Sağ sinyalle duruş, sol sinyalle kalkış. Onlara dikkat etti mi bu 25 metrede başka bir sıkıntı yaşamayız.
Tamamdır. Şimdi kalkalım.
Var mı soracağım bir durum burada?
Yok hayır. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> O zaman sol sinyali verelim. Boşalıp birinci vitesi alıyoruz. Önümüz boş olduğu için düz gideceğiz. Yavaş yavaş çek debriyajı. Tamam. Debriyaj fren kullanımları da böyle. Gayet güzel. Başarılar diliyorum Yeliz Hanım.
Teşekkür ederim.
Bundan sonraki manevralarımızda ani fren, geri park olarak güzergahımıza devam edeceğiz.